Balık Zokası'ndan herkese merhabalar. Ee, her balıkçının çantasında olması gereken mini işlevsel bir aparatı göstermek istiyorum. Ee, rapala askısı diye piyasada ya da maket balık askısı diye mevcut. İki halka, biri çapı büyük, biri çapı küçük. Ee, ben mesela buraya çapı küçük olanı taktım. İnce bir kamış kullandığım için. Ee, hangi kamışa takacaksanız ona göre halka seçip takıyoruz bu şekilde. Bu ne işe yarıyor? Özellikle avlak yeri değiştirirken oltanın ucunda e, rapalanın e, sağa sola sallanıp çevreye zarar vermesi ya da ağaçlara takılmasını engelliyor. Örneğin e, L R F avına çıktınız. Bir vibrasyon yem var. Oltanın ucunda sallanıyor. Hemen şuraya takıyorsunuz. Hafif de misininizi sarıyorsunuz. Bu şekilde avlak değiştirebiliyorsunuz. Bu sadece tabii e, bu e, avlar için değil, e, sinek avlarında da e, kamışın ucunda e, sallanan herhangi tekli iğneyi ya da ikili iğneyi de bu şekilde takıp e, rahatlıkla avlak yeri değiştirebilirsiniz. Herkese rastgele arkadaşlar.